Dostlarım, şimdi baktığımızda 2610 abonemiz var değil mi? Hemen bir sayfamızı yenileyelim. Bakalım 1000 adet abonemiz gelmiş mi? Evet ve şu an baktığımızda 3610 abonemiz oldu. Şimdi hızlı bir şekilde nasıl yapıldığına geçelim. Hepinize selamlar dostlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber şifre vermeden tek tıkla YouTube'daki abonelerimizi, izlenmelerimizi, beğenilerimizi, yorumlarımızı tek tıkla yükseltebileceğiz arkadaşlar. Öncelikle videonun başında gördüğünüz gibi 1000 adet abone gönderdim ve anında geldi ve şu an 3610 abonemiz var. Arkadaşlar, ben bunların hepsini sosyalgram.com sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Direkt baktığımızda zaten tüm sosyal medya platform, yani hizmet veriyor tüm sosyal medya platformlarına. Instagram, TikTok, YouTube, Twitter, ne geliyorsa aklınıza. Her şey mevcuttur. Sadece hileler kısmına geliyoruz. Dediğim gibi açıklama kısmında link var. Bazılarınız bulamıyor. Başlık kısmına bir defa tıklayın. Hemen aşağıda linki göreceksiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi her şey mevcuttur ve ücretsiz bir şekilde yükseltiyorsunuz. YouTube araçlarına bastık. Neye ihtiyacımız var? Sadece abone değil. Yorum beğeni, YouTube beğeni hilesi, YouTube izlenme hilesi, yorum hilesi, keşfet hilesi ve 4000 saat hilesi görüyorsunuz. Var da var abi. Ve yani bayağı uzun süredir kullandığım bir sistem. Girin, kanalımıza girin. Bakın, bu sistemle ilgili bir sürü video mevcuttur. Hemen YouTube abone hilesini direkt seçtik. Bu da bir kanal linki arkadaşlar. Yapmanız gereken sadece kanalınızın bağlantısını kopyalamak. Sonrasında yapıştır diyorsunuz. Başlata bastığınızda hemen çark çevriliyor. Nerede durduysa artık o kadar abone geliyor mesela. Örnek veriyorum, sadece yani 5000 10.000 değil, 5000'den tutun 250 bine kadar abone mevcuttur arkadaşlar. Güzel bir sistem, sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Açıklama kısmında link var zaten dediğim gibi. Ve buraya kadar kaçırmayın. Güzel bir sistem. Videomuz buraya kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.